Bilim insanları evren hakkında bildiklerini, sandıkları şeyleri yeniden düşünmeye başlıyor. James Webb Uzay Teleskobu'nun uzayın en uzak bölgelerinden elde ettiği yeni görüntülerdeki son keşifler sayesinde mevcut teorilerin basitçe açıklayamadığı gerçekler ortaya çıktı. Bilim insanları o kadar beklenmedik bir uzaklıkta bir gökada buldu ki bu durum artık onlar için büyük bir zorluk teşkil ediyor. Şuradaki leke o. Evet, buradaki leke bu. Yani aslında evrende bildiğimiz en erken yapıları derinlemesine inceliyor. Ancak hepsi bu kadarla da kalmıyor. James Webb Uzay Teleskobu daha da tuhaf fenomenleri gün yüzüne çıkardı. Bu kez bilim insanları erken evrende çok sıra dışı bir şey tespit ettiler. İlk kez karşılaşılan bu bulguların bazıları o kadar olağan dışı ki kozmik genişleme anlayışımıza meydan okuyor, bunun gerçek mi yoksa sadece bir yanılsama mı olduğu sorularını akıllara getiriyor. Aynı zamanda bilim insanlarını bizimkinin ötesinde başka evrenlerin veya ek boyutların var olma olasılığını düşünmeye zorluyorlar. Yani gerçekten bir şeyler oluyor, ancak henüz bunun gözlemlerimizde bir hata mı, yorumumuzda bir yanlışlık mı, yoksa doğanın bizi yeni bir tür karanlık madde, yeni bir tür karanlık enerji ya da keşfedilmesi gerçekten heyecan verici olabilecek başka bir şeyle mi şaşırttığını bilemiyoruz. Buradan bir Nobel ödülü çıkarsa, işte o da bu olabilir. Nobel ödülü sahibi fizikçi David Gross, bir konferansta bu durumun sadece bir sorun ya da endişe değil, bir kriz olduğunu bile ifade etti. Daha da şaşırtıcı olanı ise bu keşiflerden bazıları evrenimizin hayal ettiğimizden çok daha büyük ve tuhaf bir şeyin parçası olabileceğini düşündürüyor. Peki, bilim insanlarının aslında ne keşfettiklerini ve bu bulguların evrenimizin ötesinde bir şeylerin var olabileceğini nasıl düşündürdüğünü inceleyelim. Evren, hayal edebileceğimizden çok daha tuhaf. Hatta çoğunluğu sonsuza dek erişimimizin ötesinde kayboluyor. Bilim insanlarının gözlemlenebilir evren dediği şeyin içinde yaşıyoruz. Onu etrafımızdaki kozmik bir balon gibi düşünün. Bu balon, evrenin tamamı değil, sadece gerçekten görebildiğimiz kısmı. Teleskoplarımız ne kadar güçlü olursa olsun bu sınırın ötesine asla bakamayacağız. Peki neden diye sorabilirsiniz. Çünkü evren genişliyor. Uzay kendiliğinden geriliyor, neredeyse tüm gökadalar bizden uzaklaşıyor. Dahası, bir gökada ne kadar uzaktaysa o kadar hızlı uzaklaşıyor gibi görünüyor. Ve bizden daha uzaktaki uzay daha hızlı genişledikçe oradaki nesneler bizden ışık hızından daha büyük hızlarda uzaklaşıyor. Bu ivmelenmiş genişleme nedeniyle uzayın en uzak bölgeleri bize göre çok daha hızlı uzaklaşıyor. Gökadaların kendileri fizik yasalarını çiğniyor değil, aksine uzay o kadar hızlı genişliyor ki o bölgelerden gelen ışık bize asla ulaşamıyor.
Bu nedenle o ufkun ötesinde ne olduğunu asla bilemeyeceğiz. Bu sorunu ele almak için bilim insanları evrenin homojen ve izotropik olduğunu varsayarlar. Yani en azından çok büyük ölçeklerde her yönde ve her konumda aynı göründüğünü kabul ederler. Bu varsayım, evrenin her yöne sonsuzca uzandığını, hatta gözlemleyebildiğimiz sınırların ötesinde bile aynı göründüğünü hayal etmeyi kolaylaştırır. Ancak James Webb Uzay Teleskobu'ndan gelen bazı son ipuçları soru işaretleri uyandırdı. Veriler, evrenin aslında sandığımız gibi tamamen düzgün olmayabileceğini gösteriyor. Eğer bu doğruysa, gözlemlenebilir evrenimizin ötesinde var olanlar etrafımızda gördüklerimizden çok farklı olabilir. Ve bilim insanları, evrenimizdeki her şeyin, hem gördüğümüz hem de ötesinde yatanların bir zamanlar hayal edilemez derecede küçük, yoğun bir duruma sıkıştığını ve buna genellikle büyük patlama tekilliği dendiğini düşünürler. Ama bunu boş uzayda yüzen bir nokta gibi hayal etmeyin çünkü uzay henüz var olmuyordu. Tekillik terimi, henüz tam olarak anlayamadığımız veya tanımlayamadığımız bir durum için sadece bir etikettir. Nereden geldiğini ya da ondan önce bir şeyin var olup olmadığını kimse bilmiyor. Büyük patlama modeli, yaklaşık 13,8 milyar yıl önce evrenin aşırı derecede hızlı genişleyen bu başlangıçtaki tekillikten ortaya çıktığını öne sürer. Ancak merkezi bir noktadan meydana gelen bir patlamanın aksine bu genişleme her yerde aynı anda gerçekleşti. Bunun bir merkezi veya kenarı yok. Büyük patlamadan sonra evren saf enerjiden madde yaratmaya başladı. Zamanla yerçekimi bu maddeyi bir araya çekerek yıldızları, gökadaları ve bugün evrende gördüğümüz her şeyi oluşturdu. Evrenin uzak bölgelerine baktığımızda aslında zamanın gerisine bakıyoruz. Uzayın o bölgelerini şu anki halleriyle değil, geçmişteki halleriyle görüyoruz. Bu, ışığın uzayda yolculuk etmesinin zaman alması nedeniyle gerçekleşir. Örneğin, bizden bir ışık yılı uzaktaki bir şeye bakarsak, onu bir yıl önceki haliyle görüyoruz. Ne kadar uzağa bakarsak, zamanda o kadar geriyi görürüz. Şimdiye kadar bilim insanları, güçlü teleskoplar kullanarak erken evrende 13 milyar ışık yılından daha uzağa gözlemlediler. Ve bu gözlemlerin yardımıyla bilim insanları, evrenimizin geçmişteki farklı zaman dilimlerinde nasıl göründüğünü gösteren standart bir evren modeli oluşturdular. Mesela, 13 milyar ışık yılından daha uzağa bakarsanız o zaman karanlık çağları göreceksiniz. Bu da o dönemde tüm evrenin karanlık hidrojen gazı bulutlarıyla kaplı olduğu anlamına geliyor. Standart kozmolojik modele göre gözlemlenebilir evrenimizin yaklaşık 13,8 milyar ışık yılı uzaklıktaki en ucuna kadar bakabilseydik, evrenimizin ilk anını yani büyük patlamayı görecektik.
Bu görüntü, James Webb Teleskobu'nun gelişmiş derin ekstragalaktik araştırmasının incelendiği bölgeyi göstermektedir. Bu alan, Hubble'ın aşırı derin alanını kapsamakta ve Hubble'ın göremediği, rekor kıran mesafelerde yeni gökadaları ortaya çıkarmaktadır. F200 DB045 adı verilen böyle bir gökada, tahmini kırmızıya kayma değeri 20,4 olan, potansiyel olarak yüksek kırmızıya kaymalı bir gökadadır. Bu da büyük patlamadan sadece 160 milyon yıl sonra var olduğu anlamına gelir. Ancak bu gökadanın doğrulanması için spektroskopik testlerden geçmesi gerekmektedir. Doğrulanırsa, bilinen en eski ve en uzak galaksilerden biri olacak ve evrenimizin yalnızca yaklaşık 14 milyar yaşında olduğunu söyleyen büyük patlama modelimizle tamamen çelişecektir. Şimdi Hubble'dan çekilen bu görüntüye bakalım. Bu görüntü, galaksi evrimi modelimize göre galaksilerin dizilimini ve kırmızıya kayma değerlerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi uzak, ilk dönem galaksileri küçük ve daha az düzenli görünürken, yakın galaksiler Samanyolu galaksisi gibi devasa ve düzenli görünüyor. Ancak son zamanlarda James Webb Teleskobu uzak evrende galaksimiz gibi birçok dev ve sarmal galaksi keşfetti. Ve bu keşif, bu galaksi evrimi modelinin yanlış olduğunu kanıtladı. Webb Teleskobu, Samanyolu gibi sarmal galaksilerin evrenin erken dönemlerinde daha önce düşünülenden çok daha yaygın olduğunu ortaya koydu. Özellikle araştırmaları, evrenin oluşumundan yalnızca yaklaşık 2 milyar yıl sonra bile galaksilerin yaklaşık %30'unun sarmal bir yapı sergilediğini gösterdi. Daha önce bilim insanları sarmal galaksilerin belirgin şekillerini geliştirmelerinin çok daha uzun sürdüğüne inanıyorlardı. Şimdi bu keşifler oldukça kafa karıştırıcı çünkü bazı galaksiler standart kozmik modeli desteklerken diğer bazı galaksiler ise onu tamamen reddediyor. Bu galaksiler hayal etmesi bile zor, o kadar karmaşık bir evreni anlatıyor ki. Ama durun, uzak galaksilerden daha da şaşırtıcı bir şey var. Bilim insanları evrenin erken dönemlerine daha derinlemesine baktıkça hiç de galaksi gibi görünmeyen nesneler buldular. Ve şu anda onlar için net bir açıklama yok. James Webb Uzay Teleskobu evrenin erken dönemlerine ne kadar derinlemesine bakarsa, bilim insanlarını şaşkına çeviren, olağandışı özelliklere sahip garip parlak nesneler o kadar çok ortaya çıkarıyor. Bu küçük parlak nesneler, büyük patlamadan sonraki ilk birkaç yüz milyon yılda bol miktarda bulunuyordu. Ancak onları daha da ilgi çekici kılan şey, galaksi gibi görünmemeleri. Şu anda bilim insanları bu nesnelerin ne olduğunu, nasıl oluştuklarını veya büyük patlamadan birkaç milyar yıl sonra neden ortadan kalkmış gibi göründüklerini kesin olarak söyleyemiyorlar. Uzaya gönderdiğimiz bu olağanüstü araç, beklemediğimiz ve açıklayamadığımız şeyler buluyor. Çünkü bu, evrene dair anlayışımızı revize etmemiz gerektiği anlamına geliyor.
Astronomi tarihi Webb öncesi ve Webb sonrası olarak ikiye ayrılacak mı? Evet, öyle olacağına inanıyorum. Bazı bilim insanları bu nesnelerin hiç de galaksi olmayabileceğini, aksine tamamen farklı bir şey olabileceğini bile iddia ediyorlar. Hatta NASA bilim insanları bu gizemli nesneleri yeni bir galaksi sınıfı olarak adlandırmışlardır. Şu verilere bakın. Bunlar James Webb Uzay Teleskobu'ndan önce keşfedilen doğrulanmış galaksilerdir. O zamana kadar GN-Z11 keşfedilmiş en uzak galaksiydi. Ama Webb teleskobu ilk gözlemlerini yayınladığında sonuçlar bilim insanlarını şoke etti. Beklenenden çok daha fazla uzak galaksi buldu. Bilim insanlarını daha da şaşırtan şey bu galaksilerin bazılarının rekor kıran mesafelerde olmasıydı. Daha önce mümkün olduğu düşünülenin çok ötesinde, hatta kırmızıya kayma 14 değerinin üzerindeki galaksiler bile vardı. Galaksilerin kesin mesafelerini doğrulamak için kullanılan dikkatli spektroskopik testlerden sonra şu anda en uzak doğrulanmış galaksiler MOMZ Z14, JADES GSZ14 ve JADES GSZ13'tür. MOMZ Z14, 14 tam onda 4 kırmızıya kayma değeriyle en uzak doğrulanmış galaksi rekorunu elinde bulunduruyor. Bu, evrenin yalnızca yaklaşık 280 milyon yaşındayken olduğu haliyle gördüğümüz anlamına geliyor. Ancak kırmızıya kayma değeri 16'ya kadar olan başka galaksi adayları da var. Doğrulanırsa bu galaksiler, evrenin nasıl oluştuğunu ve evrildiğini açıklayan standart kozmolojik modellerimize meydan okuyacaktır. Bu ekstrem durumlar için hala spektroskopik doğrulama gerekiyor. Ama durun, Webb teleskobunun en dikkat çekici ve şok edici keşfi şu ki, evrenin erken dönemlerine ne kadar derinlemesine bakarsa o kadar çok galaksi buluyor. Her yeni gözlem serisi daha önce hiç görülmemişten daha uzaktaki galaksileri ortaya çıkarıyor gibi görünüyor ve önceki rekorları defalarca kırıyor. Son Webb teleskobu verileri 17 ile 20 arasındaki kırmızıya kayma değerlerine sahip galaksiler de dahil olmak üzere daha önce gözlemlenmiş herhangi bir galaksiden daha geriye gitmemizi sağlayan bazı şaşırtıcı keşifleri ortaya koymuştur. Ayrıca 17 kırmızıya kayma değerinde 6 galaksi, 24 ve 25 kırmızıya kayma değerlerinde 3 galaksi ve 32 gibi eşi benzeri görülmemiş bir kırmızıya kayma değerinde olağanüstü bir galaksi buldu. Büyük patlamadan yaklaşık 98 milyon yıl sonrasına denk gelen 32 kırmızıya kayma değerinde bir galaksi bulmak, standart kozmolojik modellerimize ciddi anlamda meydan okuyacaktır. Astronom Perez Gonzalez, bunların Webb'in bugüne kadar yaptığı en derin gözlemler olduğunu söylüyor. Birkaç kat daha derin. Bu ışık kaynakları gerçekten bu mesafelerde ise bu erken evrenin ilk 200 milyon yılında herkesin hayal ettiğinden çok daha aktif olduğu anlamına gelir. Erken evrenin galaksileri bilim insanlarının tek baş ağrısı olmadı. Daha önce tartıştığımız gibi Webb teleskobundan elde edilen son bulgular evrenin farklı bölgelerde farklı hızlarda genişliyor olabileceğini düşündürüyor.
Bu durum, kozmik genişlemenin evrenin her yerinde aynı olduğu ve büyük patlamadan sonra başladığı yönündeki köklü inanca meydan okuyor. Bilim insanları şimdi uzayın genişlemesinin gerçekten gerçek mi yoksa sadece bir yanılsama mı olduğunu sorguluyorlar. Ama tartışma burada bitmiyor. Ayrıca şunu da merak etmeye başlıyorlar. Büyük patlama gerçekten evrenimizin başlangıcını mı işaret ediyor yoksa onun ötesinde bir şeyler olabilir mi? Bu bulgularda başka bir sürpriz daha var. Bilim insanları şimdiye kadarki ilk ilkel kara delik kanıtını keşfettiler. Yeni bir çalışmada Cambridge Üniversitesi'nden astrofizikçi Ignis Jodbalis liderliğindeki uluslararası bir ekip, Webb tarafından tespit edilen gizemli küçük kırmızı noktalardan birinin kütlesini ölçtü. QS01 adı verilen bu parlayan nesnenin aslında 50 milyon güneş kütlesine eşit bir kütleye sahip bir kara delik olduğunu keşfettiler. Ama bu kara delikte gerçekten tuhaf bir şey buldular. Bu kara deliği çevreleyen madde, kara deliğin devasa kütlesine kıyasla çok küçük. Bu, yıldızların çökmesi gibi olağan bir yolla oluşmadığı anlamına geliyor. Bunun yerine tamamen farklı türde bir kara delik olduğu anlaşılıyor. Bilim insanları bunlara ilkel kara delikler diyor. Bunların büyük patlamadan sonraki en ilk anlarda oluştuğu düşünülüyor. Eğer bu doğruysa kara deliklerin önce var olduğu ve galaksilerin daha sonra onların etrafında büyüdüğü anlamına gelebilir. Ancak büyük soru hala duruyor. Bu ilkel kara delikler başlangıçta nasıl oluştu? Standart büyük patlama modeli buna net bir cevap vermiyor. Nobel ödüllü araştırmacılar, bunun bizimkinden önce başka bir evrenin var olduğuna dair bugüne kadarki en güçlü kanıt olabileceğine inanıyor. Ünlü fizikçi Roger Penrose bir zamanlar evrenimizin ilk olmayabileceğini öngörmüştü. O, evrenin döngüler halinde çalıştığını, bir evrenin yavaşça yok olup başka bir evrenin doğduğunu öne sürmüştü. Onun görüşüne göre eski evrendeki kara deliklerin ardında bıraktığı radyasyon bilgiyi ileriye taşıyarak bir sonraki evrenin parçası oluyor. Bu tabloya göre büyük patlama aslında her şeyin başlangıcı değil, yalnızca mevcut döngümüzün başlangıcıydı. Şimdi, döngüsel bir kuantum evreninde bilgi kuyuları ve ilkel kara deliklerin ortaya çıkışı adı verilen yeni bir fikir bu durumu daha da ileri taşıyor. Bu araştırmaya göre evren tek ve eşsiz bir büyük patlamadan başlamamış olabilir. Bunun yerine evren sürekli olarak genişler, büzülür ve sonra tekrar geri sıçrar. Bu sıçramada eski evrenden kalan bilgi öylece yok olmaz. Bunun yerine bilgi kuyuları adı verilen izler bırakır. Bu izler, kozmik tarihin çok erken dönemlerinde ortaya çıkan, küçük ama inanılmaz derecede yoğun cisimler olan ilkel kara deliklerin oluşumunu tetikleyebilir. Eğer bu kara delikler gerçekten varsa, bizimkinden önce yaşamış bir evrenin fosilleri olabilirler. Webb, yakın zamanda erken evrende ilkel kara deliklere dair olası kanıtlar keşfetti. Bu adaylar, bugün galaksilerde gördüğümüz dev kara delikler gibi değil, çok daha küçük ve yaşlı olup zamanın başlangıcına kadar uzanıyorlar.
Varlıkları şaşırtıcı çünkü standart büyük patlama tablosuna göre kara deliklerin bu kadar erken oluşması için yeterli zaman olmamalıydı. Ancak eğer döngüsel modeller doğruysa o zaman bu kara delikler kozmik sıçrama yoluyla bizim evrenimize taşınan önceki bir evrenin hatırasından doğmuş olabilir. Bu da Webb tarafından görülen ilkel kara deliklerin sadece rastgele keşifler olmayabileceği anlamına geliyor. Çok daha büyük bir şeyin ipuçları olabilirler. Evreni ne kadar anlamaya çalışırsak o kadar karmaşık hale geliyor gibi görünüyor. Acaba standart kozmolojik modellerimizden önemli bir şey mi eksik? Yoksa evren ve onun başlangıcı hakkındaki tüm anlayışımız tamamen mi yanlış? Bizimkinden önce başka evrenler var mıydı? Yoksa evren gerçek bir başlangıcı ya da sonu olmadan ebedi mi? Durum ne olursa olsun, kozmosun gizemlerini çözme arayışı her zamankinden daha heyecan verici hale geliyor. Bilim insanları şimdi bizi evrenin gerçek doğasını anlamaya daha da yaklaştırabilecek cesur, yeni fikirler ve teoriler araştırıyor.